Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kitab-ı Taharet'in teyemmüm babının Faslun yeteyemmemu bi kulli turabin tahirinin faslının ikinci dersini okuyoruz. Teyemmümün son dersi olmuş oluyor. Ve men teyemmeme li fakdi ma'in. Kim ki faktul ma için teyemmüm alırsa, su olmadığından dolayı teyemmüm almış. Fevecede buldu o kişi hu suyu, teyemmüm aldıktan sonra suyu buldu. İn lem yekun fi salatin, eğer bu kişi namazda değil ise, namaza başlamamış ise betale, teyemmumu betal olur. Niye? Su olmadığı için teyemmüm almıştı. Aldığı teyemmümle bir iş, namaz kılmadan su geldi, teyemmumun hükmü, hükmü batal olur. Ama in lem yakterin, o su beraberlik etmese bir mani'in, bir mani'le beraberlik etmese, mana ne gibi ki ateşin ateş gibi. Diyelim su geldi, adam susuz veya veyahut muhterem bir hayvanı susuz veya o an susuz değiller, ileride su içmek için o suya ihtiyaç var ise suyu gördüğü halde de teyemmümü ne olmaz? Batal olmaz. Niye? O mevcut olan su mefkud hükmündedir, sanki yoktur. Veyahut da mana su geldi, suyu buldu ama orada yırtıcı hayvanlar var. Korkusunda, o yırtıcıların korkusundan suya gidemiyor, alamıyor. Yine ne olmaz? Teyemmümü batal olmaz. Su görmemiş gibidir. <clears throat> Ev fi salatin. Kişi suyun faktından dolayı, yokluğundan dolayı teyemmüm almış, namaza başlamış.
O namaz da la teskutu bihi, teyemmümle sakıt olmuyor. Her ne kadar teyemmümle o namazı kılıyor ise ileride su bulunca tekrar abdest alıp o namazın kılınması gerekiyor. Batalet alel meşhur. Meşhure göre o namaz ne olur? Batal olur. Peki nasıl bir namaz teyemmümle kılınıyor da iadesi lazım? Diyelim adam evindedir, suyu bulamamış. Evde iken suyun yokluğundan dolayı teyemmüm almış, namaz kılıyor. O namazı bir daha ileride kaza yapması gerekiyor. Dolayısıyla bak dolayısıyla o teyemmümle o namaz kılsa dahi ileride kaza ediyor. O namazın içinde iken suyu gördüğü takdirde ne yapar? Namazını batal eder, bozar, abdest alır, namazını yeni kılar. Niye? Çünkü bu namazı bozmak, farz namazları bozmak gibi hürmet itibariyle gibi değil. Hani farz ibadetleri bozmak haramdır ya. Bunun hürmeti onun gibi değil. Niye? Bu çünkü ileride bir daha iadesi gerekiyor. <clears throat> Onu demeyelim. Niye namaz batal oluyor? Çünkü o namazla iştigal etmenin faydası yok. O namaz farziyeti ne etmiyor? İskat etmiyor, kaldırmıyor. Farziyeti iskat etmeyen namazla meşgul olmak, onu bitirmenin bir anlamı yoktur. Alel meşhur, meşhur budur. Peki ve in eskataha ve in eğer eskate iskat ederse teyemmüm ha o namazı nasıl iskat ediyor? O teyemmümla teyemmümla o namaz kılınıyor. Bir daha iadesine gerek yoksa öyle bir namazın içinde olunca su geldiği takdirde fela namazı ne olmaz? Batal olmaz. Ne eder? O namazını devam eder, bitirir. Bir de abdest alıp onu kılmak gerekmiyor.
Ve kîle yebtulun neflu. Kîle demiş farz ise batal olmaz ama nefil batal olur. Çünkü farzın hürmeti ağırdır. İnsan bir farza başlayınca onun bozması haramdır. Nefil hürmette farz gibi olmadığı için suyu görür görmez eğer nefil namazın içindeyse o hemen otomatikman batal olur. Ama farz ise batal olmaz. Bu kıylenin görüşü. Esah o ki eğer o namaz teyemmümla iskat ediliyor ise o namaz batal olmaz. Farzsa da batal olmaz, sünnet ise de batal olmaz. Vel esahhu enne kat'aha liyetevadda'a efdalu. O farz namaz ki teyemmümle ne, ol, ne, ne oluyor? Sakıt oluyor. Onu bozmayıp da sona kadar kılsa olur. Ama onu kat ederse ta ki abdest alsın, abdestli olarak kılsın, daha eftaldir. Bozulmuyor, devam edebilir ama velese enne kat'aha, o namazın kat etmesi, bozulması liyetevadda, ta ki kişi abdest alsın, abdestli namaz kılsın, afdalu daha nedir? Daha eftaldir. Ve ennel muteneffile, esah o ki muteneffil kişi. Adam nefil kılıyor. Nefil namaza başladıktan sonra su geldi. Bu la yucavizu rak'ateyni. Bu iki rekatı ne etmiyor? İki rekatı geçmiyor. Ve ennel muteneffile, muteneffil la yucavizu rakateyni. Nefil kılan kişi iki rekatı geçmez. İki rekatını kılar, selamını verir. Fazla kılmak istiyorsa abdestini alsın, kılsın. Ama illa iki rekatı geçebilir. Men o kimse ki neva niyet etmiş adeden belli bir adet. On rekata niyet etmiş, sekiz rekata niyet etmiş, yirmi rekata niyet etmişse bu feyutimmuhu. Bu ne yapar? Bu niyet eti, yutimuhu o menviyi, niyet eti şeyi tamamlar. Kaç rekata niyet etmişse suyu görse dahi teyemmümle onu tamamlar. Ama belli bir sayıya niyet etmemiş ise o zaman ikiyi geçemez.
Ve la yusalli bi teyemmumin gayre fardin. Bir teyemmümle bir fardan başka kılamaz. Bir teyemmümle iki fard namaz kılamaz. Teyemmümün hükmü ancak bir farza yeter. Ama ve yeteneffelu maşa'e. Dilediği kadar yeteneffelu, teneffül yapar, nefli kılar. Sünnet namazları dilediği kadar kılar. Yalnız farzı kılmaz. Ve nezru kefardin fil ezher. Nezir namazda farz namaz gibidir. Nasıl farz namazı birden fazla bir teyemmümle kılamıyor ise, menzur namazı da bir teyemmümle birden fazlasını kılamaz. Ve lesahu sihhatu cenaize ma fardin. Ama esah o ki cenaze namazı her ne kadar farzul kifaye ise de farzla beraber birkaç cenaze namazını kılabilir. Birkaç kılabilir. İkiyi kılamaz mı? Biri kılamaz mı? Farzla beraber birkaç cenaze namazını kılabildiğine göre iki cenaze namazını, bir cenaze namazını tarik-i evlayla kılar. Pek cenaze namazı ondan başka ifadeden kılan yok. Bak o namaz-ı kifaye olan cenaze namazı kişiye muayyen olsa dahi yine farzla beraber onu kılabilir mi? Evet kılabilir. Niye? Çünkü cenaze namazı ferzul ayn ibadetlerden, namazlardan değildir. O zaman nefil gibi oluyor. Nasıl insan nefil kılabilir, kılmayabilir? Cenaze namazı da bazı durumlarda ona vacip olsa dahi ama bazı durumlarda kılmak zorunda değil. Bu yönüyle ne oldu? Nefle benzedi. Nefli farzla beraber kılabildiği gibi cenaze namazını da birkaç cenaze namazı olsa dahi farzla beraber kılabilir. Biri derse cenaze namazı niye ayakta kılınıyor? E biz diyoruz rükû secdesi yok. Eğilme, oturmayla ihtiyacı yok. Onun için onun kıvamı ayakta durmaktır. Ayakta durmakla eda edilebiliyor.
Tabi bu cenaze namazı vel essahhu sihhatu cenaze ma fardin. Essah budur. Burada bir görüş daha var. Diyor yok, cenaze namazı da farz gibidir. Bazı durumlarda hani kimse olmayınca farz oluyor ya kendisine. Bu yönüyle farza benziyor. Bir teyemmümle farzla beraber kılınmaz. Bazılar diyorlar yok, tefsil yapıyorlar. Eğer onun üzerine muayyen olmuşsa farzla beraber onu kılamaz bir teyemmümle. Eğer muayyen olmamışsa ondan başka kılanlar varsa o zaman bir teyemmümle farzı da kılabilir, teyemmümü da e, cenaze namazını da kılabilir. Demek cenaze namazı farzla beraber esah o ki kılınır mutlaka. Hilaf-ı esah o ki ikinci görüş kılınmaz mutlaka. Üçüncü görüş muayyen ise, kendisine muayyen olmuşsa kılınmaz, muayyen olmamış ise kılınır. Oluyor değil mi? Ve enne yani vel essahhu enne men nesi ihdel hamsi, kim ki beş vakit namazlardan birini unutursa, yani beş vakit namazlardan birini kılmamış, hangisini kılmadığını, hangisi olduğunu bilemiyor. Bu adam nasıl teyemmüm alır, o farzı eda eder, kaza yapar? Diyor kefahu teyemmumun lehunne. Beş vakit namaz için bir teyemmüm alır. Beş teyemmümünü alır. Sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı olmak üzere beş vakit namazını kılar. Muhakkak içinde o kazaya kalmış olan namaz içinden geç, geçmiş oluyor. Teyemmümle kılınmış oluyor. Ondan önce hangi farzı kılmışsa kılmamış gibi. Ondan sonra da abdestsiz kılmış gibi oluyor. Zaten zarar yok çünkü önceden kılmış. O teyemmümle o farz sakıt oluyor. Ve inne siye muhtelifeteyni. Ve inne siye muhtelifeteyni. İki muhtelif namazı unutmuş. Beş vakit namazdan ikisini kılamadığını biliyor. Hangisi olduğunu bilmiyor. Salla kulle salatin bir teyemmumi. Sabah namazını bir teyemmümle kılar. Öğle, ikindi, akşam. Beş teyemmüm alır, beş namazı kılar. O içinde beş vakit içinde iki kılmamış olduğu iki namaz birer teyemmümle kılmış oluyor. Ve inşa'e teyemmeme merreteyni. Dilerse de iki teyemmüm alsın. Beş değil de iki teyemmüm alsın. Ve salla bil evveli erba'an ve la'en. Ve salla kılsın bil evveli.
Birinci teyemmümle erban, dört namazı kılsın. Beş vakitten dörtünü kılsın. Velaen, arka arka. Fasıl yaparsa olmaz. Ve bisani erba'an. İkinci teyemmümle de beş, dört namazını kılar. Ama leyse minha, bu dörtün içinde yok. Elleti bede'e biha. Hangisiyle başlamış ise ikincide o, o yok. Örnek, birinci teyemmümle sabah, öğle, ikindi, akşam kıldı. İkinci teyemmümle öğle, ikindi, akşam, yatsı kılar. Bir teyemmümle kılınmayan namazlar kılınmış oluyor. Anlıyorsun değil mi? Peki ev mutte, muttefikateyni. Ev muttefikateyni. Adam bir beş vakitten bir namazı iki sefer, iki gün kazaya bıraktığını biliyor. Hangisi olduğunu bilemiyor. Ne yapar? Sallel hamse merreteyni bi teyemmumeyni. Bu adam beş vakit namazı iki teyemmümle iki sefer kılar. Sallel hamse merreteyni bi teyemmumeyni. Bir teyemmüm alır, sabahtan başlar akşama kadar. Muhakkak o teyemmümle o namaz bir sefer kılındı. İkinci teyemmüm alır, yine beş vakit kılar. Muhakkak bu beş vakit içinde kılmadığı namazın biri sağlam bir teyemmümle kılmış oluyor. Ve la yeteyemmemu li fardin kable vakti fi'lihi. Bakın. Ve la yeteyemmemu li fardin kable vakti fi'lihi. Bir farz namazının fiilinin vakti girmeden önce teyemmüm alamaz. Diyelim öğle namazı on ikide oluyor. on bir buçukta öğle namazı için teyemmüm alamaz. Ve keze neflul muakkatu. Nefle ne? Nefle muakkat. Vakitli. Belirli vakitleri olan nefil için teyemmüm da vakti girmeden önce teyemmüm alamaz. Mesela far, ravatib kablel feraid, ba'del feraid, onlar da vakitleri olduğu için mesela öğlenin ilk sünnetleri için öğle vakti girmeden önce, o neflin vakti girmeden önce teyemmüm alamaz. Ve men lem yecid ma'en ve la turaben. Kişi namaz vakti geldi, su da yok, teyemmüm de yok. Zindandadır, betonlu bir yerdedir. Lezime fil cedid en yusalliyel farde. Cedide göre farz namazını kılsın.
Ama ve yu'ide ileride abdest aldığı vakit suyu bulduğu, suyu, su bulma imkanına sahip olduğu zaman abdestini alsın, bir daha o namazı ne etsin? Kaza yapsın. Madem kaza yapıyor, niye birinci sefer kılıyor? Birinci sefer vaktin hürmetine binaen kılıyor. O vakit namazsız geçmesin diye. Kişinin vücudu tembelliğe alışmasın diye. Hatta Allah alem İmam Malik mezhebi olsa gerek diyor, haiz kadın namaz vakitlerinde namaz pozisyona geçer, namaz kılar gibi hareket eder, rükû sucudunu yapar. Niye? Ta ki o alışkanlığı kaybolmasın. Ve yakdil mukimul muteyemmimu li faktil mai. O adam ki ve yakdi kaza yapar. El mukimu o adam ki mukimdir. Misafir değildir. El muteyemmim muteyemmimu teyemmüm almış yaradan, hastalıktan dolayı değil, li faktil mai. Suyun faktından dolayı, suyun yokluğundan dolayı teyemmüm almış, namaz kılmış. Bu adam ne eder? Namazını kaza eder. Hani biraz önce dedi ya, eğer o namaz teyemmümle iskat ediliyorsa, hüküm şöyle edilmiyorsa böyle, nerelerde iskat ediliyor, nerede edilmiyor? İşte adam mukimse, faktul maddan dolayı teyemmüm almış, namaz kılmış ise bu adam mutlaka iade eder. Ama illel asiye bi seferihi fil essah. Es-sah'a göre kişi eğer seferiyle asiyse, hırsızlığa gidiyorsa, o misafir bile suyu bulmasa, teyemmüm alırsa, namazı kılarsa o namazını ne eder? Gene kaza yapar. Niye? Çünkü misafirdir. Doğru, yalnız seferi mubah bir sefer değildir. Hanefi mezhebine göre seferi mubah gayri mubah arasında fark yok bu konuda. Ve men teyemmeme li berdin. Soğukluktan dolayı kim teyemmüm alırsa kada ne yapar? Kaza eder. Fil ezher esere göre. Niye? Çünkü berd her ne kadar az değil.
Çok zaman soğuk oluyor. Soğuk zamanlar çoktur. Nadir bir özür değil. Normalinde kaza yapmaması gerekiyordu ama buna rağmen kaza eder. Niye? E biz deriz her ne kadar berd nadir değil ama ısınma imkanı, suyu ısıtma, kendini örtme, kendini muhafaza etme soğuğa karşı bunun imkanı genellikle bulunur. Onun için berd sanki nadirmiş gibi o muameleye tabi tutulur. Berden dolayı teyemmüm eder, namaz kılarsa kaza eder. Evli meradin, kişi hastalıktan dolayı teyemmüm ederse. Ama öyle bir hastalık ki yemne'ul ma'e mutlakan. Suyu ne yapıyor? Mutlakan men ediyor. Mutlaka ne demek? Belli bir azada değil. Vücudun her tarafından suyu ne ediyor? Men ediyor. Ev fi udvin, yahut da mahsus belli bir udude ne ediyor? Suyu men ediyor. Ve la satire, yalnız o udun üzerine de satir yok. Fela, ne etmez? Namazını kaza etmez. İlla en yekune bi curhihi demun kesirun. İlla onun yarasında, yarası üzerine demi kesir varsa onun kaza eder. Teyemmümü yetmiyor değil. Kandan dolayı necasetle beraber, ma'fu anh olmayan necasetle beraber namaz kıldığı için iade ediyor. Demek bir kişinin herhangi bir yerinde, elinde, yüzünde, ayağında yara varsa, o yaranın üzerine bez yoksa, sağlam yerleri yıkar, yara yerine teyemmüm alır, namazını kılar, iade etmez eğer yarada kan yoksa. Ve in kâne satirun, kâne vecede manasındadır, tammedir. Eğer satir olursa yaranın üstüne sargı gibi bir bez kapalı, örtülü olursa lem yakdi fil ezher. Ezher'e göre kaza yapmaz. İn vudi'a ala tuhrin. Eğer tuhur üzerine konulmuş ise. Ne demek? Yani o yarayı bağlarken abdesti varmış, sonra teyemmümlerle namazını kılarken o namazı iade etmez. Ama fen vudi ala hadesin, hades üzerine konulmuş ise, o yara eli kırılırken, bağlanırken abdesti yokmuş, vecebe nez'uhu, o zaman o satırın nez'i vacip. Fe in teazzere, eli kırılmış, o satiri sökerse eli tekrar e, bozulur. O zaman kada alel meşhur.
Kaldırmaz, sağlam yerleri yıkar, o bezin o satının üstünü mesheder, teyemmüm eder, alır, namazını kılar ama ne eder? Kaza eder. Tabi bu haşiyelerden geçiyor. Burada da belki var. O aza eğer teyemmüm azası değil ise, diyelim ayakta ise yara, satır varsa, tur üzerine konulmuş ise kaza yapmaz. Hades üzerine konulmuş ise kaza yapar. Eğer aza teyemmüm azası ise, diyelim elinde yüzünde yara var ise, o satır konulurken ister tuhur üzerine konulsun, ister hades üzerine konulsun, onu kaza yapmak zorundadır. Bu metinlerde mutlak geçiyor. Bu kayıt var. Satir olup olmaması, hani satir olursa tuhur üzerine konulmuş ise kaza etmez. Hades üzerine konulmuş ise kaza eder. Eğer o aza teyemmüm azası ise, eğer o udu teyemmüm udu değil ise hades üzerine de koysa, tur üzerine de koysa ne etmez? Ne, ne, ne eder? Namazı kaza eder. Haşiyelerde geçiyor muhakkak. Bu teyemmüm azası ise bu tefrike var ve illa tefrike yok. Ne yapacak? Mutlaka kaza edilmeli. Bitti mi? Yeter. Babul hayde geldik. Nefakumullahu nef'an mubina.